deutz fahr F55 keyline. 50 beygir. 5 ton garanti vardır ya.
Biraz artım var.
Lastikler patlaması iyi.
Lan ben bekleyen burada bunu alan mı?
Olur. Şimdi arkadaşlar biraz sonra şey gelecek. Hattat B3065 gelecek 68 beygir gücünde. F55 keyline yani 50 beygir gücünde şimdiki traktör 68 beygir traktör gelecek. Bakalım bir ikisi de aşağı yukarı aynı romork. Bakalım kıyaslayacağız. Hangisi daha önce gidecek dik yokuşları falan. Çekiş durumu nasıl bakalım, hadi başlayalım. Hattat 3065'te geldi. 68 beygir. Romorklar aşağı yukarı aynı. Yani aşağı yukarı 5000 kilogram yük olacak tahminim toprak. 12 ileri 12 geri şanzımanlı. Diğer traktör 12 ileri 3 geri şanzımanlı. 50 beygir. Bakalım çekişlerine bakalım nasıl düzenleri. Turbo var. D30'da. Bunda turbo interkol var. Toprak yükü de aşağı yukarı aynı olacak tahminim.
Dur abi.
Efendim?
Kan kardeşleri de çek ya.
Tamam. <laughs> Bakın kardeşler. Traktör birisi birisinin, birisi birisinin. İkisi de aynı ağırlıklarda. Bakalım. Performanslarına bakalım ikisinde. Arkadaşlar Roma geçtim. Yük burada belli zaten. Bir çekişlere bakalım. 50 beygir bu. Öndeki bayağı bir güzel gidiyor.
O gitti. <laughs> O gitti. İlla 68 beygir ya. İlla ki fark ediyor. O biraz ağırlaşıyor bizim için. 3. Şu anda 3'te. Traktör. Ama 50 beygir için 2 aldı. Ya 50 beygir için iyi yani. Çünkü baya bir ağır yük var burada. Aşağı 5 ton rahat vardır yük. Şu an ikinci viteste. Öbürkü gitti. Şimdi yokuşa doğru geliyoruz. Öbür arkadaş da beklettik orada. Telefonla aradık da. Şu an 2'de. Tamamen 1'e düşecek. Evet, 1'e düştü. Seyri 1'e düştü. Ama yük de bayağı bir ağır yani. Bekliyor diğer arkadaş. <laughs> Ya ille 68 beygir oldu. Yani 50 arada çok fark var. 18 beygir yani aradaki fark. Yalnız yük de azımsanacak büyük değil. İkinci vites. Merhaba Fatih. Yalnız güzel fren var yalnız. Bellettiriyor. Hattat'tan iyidir yani freni. Köyün içindeyiz şimdi. Dik bir yokuş var bakalım. Burayı seyri bile çıkarsa iyi. 50 beygir bir traktör için çok çok iyi. Biri aldı bakalım. Seyri bile çıkaracak mı burayı? Köyün içindeyiz. Biraz önden alsa devirli alsa iyiymişmiş. Alıyor. İyi tamam. Bayılmaz gari.
İyi iyi, güzel. 50 beygir için çok güzel bence. Yani bir normal Hattat'ın o iyi yapacağı iş değil gibi. Mesela 240'lar gibi 50 beygir ya. 240 Hattatlar. Seri bile burayı, bu yükü çekeceğini de düşünmüyorum. Şimdi burada bir boşaltma durumuna bakalım. Yük de bayağı bir var yani. Geri. Sana fren olarak mükemmel yani. Fren olarak mükemmel bunlar. Gelebilecek mi? Gördün mü? Boşaltma. İyi, pompa hızı güzel. Tamam. Hadi bakalım bir de şeye bakalım. 3065'in kalkışı. İyi, bunun da kaldırma hızı güzel. Az yağ kaçırıyor. Sen gideceğim şimdi aşağıya. Gidelim. Sonuç olarak Hattat kazandı. 68 beygir bir traktör sonuçta. Şoför değişti. Bak traktörü zorlama değil. <laughs> Giderken de Hattat'ta gidelim abi. Abim kazandı yarışı.
Kazandı mı?
Şimdi 68 beygir oldu belli.
Görüntü değil mi?
Evet.
Öbürkü bu üçle geliyor köye kadar. Bir Mustafa Küçükoğlu var ya, Mustafa abimin orada ikiye atıyor.
Evet. İkiye alıyor. Orada bir, hep birle çıktı.
Ha.
Yani. Ama tabii sonuçta 18 beygir var arasında. O kadar da olacak yani bari.
Öyle doğru diyor.
Birisi 50, birisi 68 beygir.
Evet.
Karşılaştırmanın kazananı Hattat 3065 haklı olarak, ama fren olarak da öbürkü iyi. Hakikaten fren olarak çok güzel. Bu şekilde görüşürüz bakalım.